Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rusya'dan Türkiye'nin olası Suriye operasyonuna dair açıklama pek akıllıca olmaz. Değerli izleyenler, Rusya'nın Suriye özel temsilcisi Alexander Lavrentiev, Türkiye'nin Suriye'ye düzenleyeceği bir operasyonun gerginliği tırmandırarak koşulları daha da istikrarsızlaştıracağını söyleyerek bu durum pek akıllıca olmaz dedi. Rusya'nın Suriye özel temsilcisi Alexander Lavrentiev, Türkiye'nin Suriye'ye olası bir operasyonu hakkında konuştu. Rus Devlet Ajansı TASS'ta yer alan habere göre Lavrentiev, düzenlenecek bir operasyonun gerginliği tırmandırarak koşulları daha da istikrarsızlaştıracağını söyledi. Ankara'nın askeri harekatının pek akıllıca bir seçenek olmadığını kaydeden Rus temsilci, Moskova yönetiminin Cenevre'yi artık Suriye'deki krizin çözümü konusunda taraflar arasındaki görüşmeler için uygun bir yer olarak görmediğini belirtti. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov ise Türkiye'nin Suriye'ye yönelik herhangi bir askeri harekatının bölgeye istikrar ve güvenliğine katkı getirmeyeceğini söyleyerek, Türkiye'nin Suriye'deki olası askeri operasyonunun Suriye'ye istikrar ve güven getireceğine inanmıyorum dedi. Türkiye'nin terör örgütü P K K Y P G varlığına karşı Tel Rıfat ve Münbiç'te gerçekleştirmek istediği yeni harekata dair Rusya'dan farklı açıklamalar geliyor. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Dışişleri Sözcüsü Maria Zaharova'nın aksine T S K'nın olası operasyonuna dair daha ılımlı mesajlar verdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.